Merhaba sevgili yengeç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız altı Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni, e, yükseleni, güneşi ve ay burcu yengeç olan tüm yengeç burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin, beğenilerinizi atın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, hadi bu kadar yeter. Kupa Kralı, Değnek Dörtlüsü, Değnek Kralı, Büyücü ve Para Beşlisi. Azize, Parası, Mahkem, Adalet. Aa, bir tane fazla almışım. Kılıç Kralı ve Değnek Onlusu almışım. Buradan böyle yapalım mı? Tamam, böyle gözüksün. Demek ki anlatmak istediği bir şey varmış ki çıkmış gelmiş. Evet sevgili yengeçler, Kupa Kralı'yla başlıyoruz. Bir kısmetli haftaya girmişsiniz. Aslında kısmet ayağınızın altındaymış ama göremiyorsunuz bir türlü. Kısmetli bir hafta ve bunu fark edeceksiniz. Bir kısmetiniz yola çıkmış geliyor ve ailecek mutlu oluyorsunuz. Ya iş konusunda ya aile konusunda e, zaten iş e, işte de böyle mutlu olacağınız bir şey olsa bile ailecek yine mutlu oluyorsunuz ama bir çatı altında mutlu olduğunuz bir durum var sevgili izleyicilerim. Ee, bu kısmetten sonra alacağınız haber mi artık, alacağınız bir hediye mi? Ee, bunun sayesinde bu mutlulukla birlikte bir projeye başlıyorsunuz, bir eyleme başlıyorsunuz ama artık başlama zamanı geldi diyorsunuz ama öyle güzel başlıyorsunuz ki büyü gibi böyle ayağınız yerden kesilecek sevgili izleyicilerim.
Aniden bir girişim olabilir. Aniden bir e, enerjiniz tavan yapıyor bu arada. O kadar enerjiksiniz ki aniden bir şeyleri oluşturma enerjisindesiniz. Bir anda aklınıza bir fikir gelecek. Hadi kalkıp yapayım dediğiniz aniden bir şeyler yapacaksınız. Ee, bir şeylere başlarken de tabii ki bazıları arkanıza dönecek. Bu da sizin zorunuza gidecek, üzüleceğiniz gözüküyor. Ee, yani sizi yoksun bırakacaklar ya da sizi yoksun bıraktıklarını düşüneceksiniz. Bazı konularda destek göremeyeceksiniz ama sizin enerjiniz o kadar yüksek ki tek başıma ben yaparım. Ben bunu başaracağımı biliyorum. Bu yapacağım eylemin bana çok büyük bir fayda sağlayacağını biliyorum dediğiniz bir gündeminiz var sevgili izleyicilerim. Her şeyi bilinçli şekilde yapıyorsunuz ya da e, mesela bir iş yeri mi açacaksınız? O kadar çok bilgi toplamışsınız ki artık ben tamamım, ben hazırım. Her şeye hazırım. Bu iş yerini e, belki çalışanlarınızı ayarladınız, iş ortağını istiyorsanız iş ortağı, iş ortağınızı ayarladınız. E, belki de artık bir e, çalışacağınız alanı kiraladınız veya satın aldınız veya da e, yerini belirlediniz. Artık bir şeyin haberini alacaksınız ama her şeyi hazırlıyorsunuz. Bir anda artık bir şeyi başlatıyorsunuz, bir şeyi oldurma enerjisindesiniz. Belki bir iş açıyorsunuz. Bir, belki de bir şeyi başlatıyorsunuz. İş olmasa bile başlattığınız bir durum var sevgili izleyicilerim. Artık kendi hikayeniz her neyse o kadar güzel bir fırsat var ki bu işte. Eğer iş başlıyorsanız işiniz çok fırsatlı, çok bereketli olacak. Ama diyor ki kartımız adil ol. Çok büyük bir fırsat var. Çok güzel bir getirisi var bunun. Adil davranmayı ihmal etme. Kendine de karşındakilere de adaletli davran. Yaptığın eylemler dengeli olsun. Dengeni bozma. İki tane terazi burcunu da anlatır. Hem adalet teraziden hem de kılıç kralı terazi burcunu anlatır. Yaptığın şeylere enerjin çok yüksek olacak. Dengeli ol. Kendini dengeye al. Çok düşün demiş. Fazla omuzunuza yük alacağınızı söylüyormuş bu kart. O yüzden düşmüş. Önünü göremiyorsun. O kadar çok sorumluluğun var ki, o kadar çok şeyle uğraşıyorsun ki. Bak bunu yapabilir misin? Tamam yaparım diye heyecanlanıyorsun, istiyorsun, dört elle sarılıyorsun ama yani bir şöyle bir gözden geçir, bir dur, bir düşün. Enerjin çok yüksek. Acaba e, bir şeylerde eksiklik var mı? Çünkü bir şeylerde yoksun kalacaksınız, eksik kalacaksınız. İyice bir ölç, biç, tart. Bu kadar yüksek enerjiyken, enerjilerken, enerjin varken sağlıklı düşünemeyebilirsin. İyice bir düşün. Kılıç Kralı da zaten aşırı derecede zihin çalıştıran en büyük bir kartlardan birisidir. İkisi de bakın kafasındaki yanan ışıkları görüyor musunuz? Aşırı düşünen iki kart yan yana gelmiş.
Adaletli davran diyor. Adaletli, adil ol. Yapabilecek misin, yapamayacak mısın? İyice araştırdın mı, araştırmadın mı? Bundan emin ol. Çünkü o kadar çok sorumluluğun var ki üzerine çok yük olacak. Önünü göremeyebilirsin bazı konularda. Çok düşün diyor size. Yapıp yapamayacağını tamam yaparım diye birden atlama diyor. Bir anlık anlık enerjiyle enerjin çok yüksek olacak. Tamam ben bunu yaparım diyeceksin ama yap- yapamayabilirsin. Olurunu, olmazını, gelirini, giderini, getirisini, götürüsünü her şeyi hesapla. Tamam büyük bir fırsat bu. Sen de biliyorsun. Mutlu olacağını sen de biliyorsun. Her şeyi biliyorsun. Her şeyi içinde hissediyorsun. Ve bildiğin bir işi yapacaksın. Ayakların yere sağlam basıyor. Tamam her şeyin tamam. Ama yine de bir ayrıntısıyla düşün. Çünkü o kadar ağırlık olacak ki omzunda biraz stres yapacaksın. Biraz e, sağlık problemleri yaşayabilirsin demiş. Biraz belini bükebilir bu konu. Üzerine fazla ağırlık gelecek demiş sevgili izleyicilerim. İyice düşünün, bu ilişki ya da iş de olabilir. Her ne konusuysa. Ezan okunuyor sevgili izleyicilerim. Açmadan önce bir e, videomu durdurayım. Ezandan sonra yeniden geleceğim sizlerleyim. Evet, yeniden geldim. Kameramı da evet düzenledim. E, iş meslek kariyer kartlarında kalmıştık. Bakalım iş meslek kariyer kartlarınız sizlere ne gibi öngörüde bulunacak. Kart kendisini attı. İki tane atmış. Benim almama gerek kalmamış. Ateş dörtlüsü, hava ikilisi, bir tane daha alacağım. Şuradan bir tane alalım. Toprak uşağı. Evet, ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Evet, demek ki bakın e, burada da değnek dörtlüsü vardı. Sanırım sizin böyle ya ailecek mutlu olacağınız ya da grupça yapacağınız bir projeye de mutlu bir sonuç elde edeceğiniz gözüküyor. Ya da iş yerinde güzel bir fırsat ele geçe, fırsat geçecek size. Bu da size hem mutluluk hem huzur hem de bolluk getireceği gözüküyor sevgili izleyicilerim. Ailecek mutlu olacağınız bir proje gerçekleştiriyorsunuz. Bir ne, neyle uğraşıyorsanız başarıyla tamamlayacağınız gözüküyor. Bir de bir kredi çekme olaylarınız varsa, iş konusunda iş açma gibi durumlarınız varsa kredi de çıkacağı gözüküyor sevgili izleyicilerim. Burada söylemeyi unuttum bir anda e, ezan başlayınca. Bir de sağlık sorunlarınızla ilgili bir durumlarınız varsa o sağlık sorunlarınızın çözüme ulaşacağı gözüküyor.
Bir de daha önce de söyledim mi, adalet çıkmıştı. Mahkemelik bir durumunuz varsa eğer iş konusunda veya normal bir ilişki durumunda bir mahkemeniz de sonuçlanabilir ya da mahkemenizin sonuçlanmasını bekliyor olabilirsiniz. Bu hafta çıkmayacaktı. Sanki mahkemeniz daha sonraki ilerleyen zamanlarda gerçekleşeceği gözüküyor. Bu hafta bir olumlu cevap alamayacaksınız eğer bir mahkemelik sorunuz varsa ya da mahkemeye başvuracaksanız. Bir havalı, hava ikilisiyle ilgili bir sanki ortaklaşa iş yapmayı düşünenleriniz varsa sevgili izleyicilerim, bir türlü karar veremiyor, isteyin, hani karar veremiyorsunuz ya da tam güvenemediğiniz bir durum varsa bu problemlerin de artık konuşarak çözüm yolunu bulacağınız, bir orta yolu bulacağınız gözüküyor. Hani bir fikir alışverişi yapacaksınız. Neyin iyi, neyi doğru olduğunu, birbirinizin fikrinin uyup uymadığını, birbirinizi tamamlayıp tamamlayamadığınızı, her şeyi ne kadar bir sorunlar gibi, sorun var gibi gözüktüğünüz şeyler varsa bunların sorunu çözüleceğini, bir dengeye getireceğinizi, bir anlaşma, bir uzlaşma gözükeceğini söylüyor. Hatta bir imza gibi durumunuz varsa anlaşacağınız, imzalayacağınız bu hafta böyle bir imzalık durumunuz var sevgili izleyicilerim. Ortaklaşa bir iş düşünen varsa tabii ki. E, toprak uşağıyla da finansal konuda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Belki yeni bir işe başlamak istiyorsunuz. Belki bir hobinizi hayatınıza geçirmek istiyorsunuz. E, ya da böyle finansal alanda kendinize bir yatırım amaçlı bir şeyler almak isteyebilirsiniz iş konusunda. Belki de bir yatırım yapabilirsiniz. Ee, belki de bir miras gelebilir. İş konusunda size büyük bir destek sağlayabilir. Böyle bir finansal konularda güzel bir gelişme var sevgili izleyicilerim. Bazı konularda da bir mirasınız çıkabilir. Miras size iş konusunda çok büyük bir destek sağlayacağını söyleyebilirim. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi sevgili izleyicilerim. Böyle enerjinizin tavan yapacağı bir hafta gözüküyor. Umarım çok güzel değerlendirirsiniz bu fırsatları. Hem iş konusunda hem ilişki hem sağlık hem de belki de eğitim. Hangi kariyer konunuzda umarım enerjiler tavan yapıyor. Sağlıklı bir şekilde değerlendirmenizi diliyorum, niyet ediyorum ben de. Çok güzel bir hafta geçirirsiniz inşallah sevgili izleyicilerim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden severek, öperek sizi sevgiyle uğurlamadan önce beğenmediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum sevgili izleyicilerim. Ee, şimdiden desteğini esirgemeyen tüm izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen bütün izleyicilerime e, minnetimi söylemek istiyorum ve e, beni mutlu ettiğiniz için size daha da fazla mutlu edin, mutlu olun sevgili izleyicilerim. Acele edeyim derken dil sürçmesi oldu, affedersiniz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.